Selamlar hepinize, ben Umut. Bugün Ark Survival Evolved'un Annunaki modunun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz e, geçen videonu hatırlarsınız büyük ihtimalle. E, Tame'lememiştik, bir üstüne bayağı bir zarar etmiştik. Şimdi o zararımı telafi etmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar maymunu e, dolaşmaya açtım. Şöyle beş dakika gezindi. on beş K'dan fazla, on yedi K falan galiba. beş K şey beş dakika bile sürmedi. Lif toplamış bana sağ olsun. Hatta bakalım şimdi ne kadar oldu, merak ettim ben de. Hala geziniyor. Maymun dur. yedi K. Hayvan topluyor ya. Neyse. Bu sefer kuleyi birazcık daha yükselteceğim. Onu şey yapamıyorum, ne derler ona. Hapsedemedim. Beceremedim daha doğrusu. Ee, bu videomda onu kesin becereceğim, emin olabilirsiniz. Çünkü şu an hala materyal üretmekle meşgulüm. Cidden bayağı bir tilt etti beni ya. Onu bir yere kapatacağım ben taştan. Kaçamayacak. Uyuz hayvan ya. Bildiğin sinir etti beni geçen videoda resmen ya. Hayvan temlenmiyor abi. Bu sefer iki yüz kusur ok yaptım bakalım. Umarım bayılabilir. Bu sefer ama daha orijinal planlarım var. Bu sefer daha orijinal planlarım var. Ben Deniz intikamımı her zaman alırım. Şimdi şuraya ufak bir fortress yapacağım. Ne yapalım? dörde dört mü olsun? Öyle olsun ya. Gene neyi bitti? Gene bir şeyler bitmiş. Tamam. Yayım, yaylarımı onarayım bir. Taş mı lazım? Kazarız. Şimdi birkaç tane taş temel yapacağım abi. Ne oluyor lan? Ya Allah için pite gelsene bir. Pite ben, ben de bir gel pite. Ulan ben sana nasıl bineceğim şimdi? Alçal birazcık, alçal. Nerede o karno? Nerede o benim, benim işimi baltalayan karno nerede abi?
Gel buraya gel. Neredesin Karno? Kafana vuracağım bir tane. Neredesin? Benim burada işimi baltalıyorsun. Ha burada. Benim işimi ne cüretle baltalarsın. Şimdi. Şöyle bir temel yapalım. Kaç tane olsun? Dört tane. Birazcık daha dirence vereyim. Şimdi bu sefer mızraklık bir işimiz olmayacak. Bana doğru olayın alçak görünmesi lazım bu arada. Onu da ayarlayacağım. Hay tüküreyim böyle işe. Harbiden tüküreyim böyle işe yani. Git lan buradan. Kafanı kıracağım zaten senin de. Görüşeceğiz oğlum, seninle görüşeceğiz. Benim adım Umut'sa ben seni teyimleyeceğim. Net söylüyorum. Benim adım Umut'sa ben seni teyimleyeceğim. Vallahi şu an hiç hurdacının... Lan hurdacı iki dakika bir sus be, işimiz gücümüz var burada. Seninle mi uğraşacağız? Tamam eyvallah bağırıyorsun. Ben sesi kapatayım arkadaşlar. Bu adamın kolay kolay susacağı yok çünkü. Of, bu saatte de yani. Tamam sanırım sustu. Şimdi şöyle rampavari bir şey yapmam lazım. Bir tane daha duvar üreteceğim ama.
Son özgür gezişin olacak oğlum o senin. Neredeyim lan ben? Şimdi burayı bir duvarla daha kapatacağım. Şuradan kapı eşiği koymam lazım ya aslında. Ama kapıyı kırar ki bu. Hatta kaçamasın diye şuraları yükselteceğim ben. Ben nasıl kaçacağım buradan? Ana mesele orası aslında. Aa, rampa lazım. Bu çıkamaz şimdi yukarıya. Rampayı kırmayacağını bildiğim için şey yapıyorum. Ahşaptan. Aa, geliyor. Duvar hazır. Oyt. Gel, gelemiyor mu? <laughs> İçeri hapsedeceğim abi bunu. Yani şu ana karakterin bir karnını doyurması, doyurma fantazisini yapması lazım daha doğrusu. Nasıl bir mide varsa artık arkadaşta. Doymuyor ya. Vallahi doymuyor. Yani en azından ben doyuramadım arkadaşı. Temel üretebilirsem şu an var ya. O salak gibi orayla uğraşırken. Abi resmen görevimiz tehlike oldu ya. Uğraştığım şeylere bak. Nerede o? dokuzda mı?
Hadi be, gene mi yok? Tam bir işte. Hay samanın arkadaş, tam da adamı şeye getirmişim. Düzeneye. Aa, ne oluyor? Abi etrafta ağaç yok ya. Bir tane kesilebilir ağ buldum. Umarım oradan çıkmaz o hayvan. Ne yok? Taş mı yok? Abi o hayvan tame'lenecek abi. Bunun artısı eksik şeyi yok. O hayvan tame'lenecek. Sen tilt oldum. Oğlum dalga mı geçiyorsun benimle sen? Ha, alay ediyoruz söyle bileyim yani. Hayvan bildiğin alay ediyor benimle şu an. Ben yani bir e, badass hayvan tarafından küçümsenmek yani beni bayağı bir şu an e, sinir etti. İlk defa belki bu kadar beni videoda sinirli görüyorsunuzdur. Ulan benim adım da Umut'sa seni tame'leyeceğim lan.
Kaçarın yok oğlum, teyinleneceksin. Kapandı değil mi lan her yer oradan? Uçup kaçmasın bir yerden şimdi. Heh. E şimdi kafana tükürdüm işte senin. Gel buraya. E? He. Şimdi ne olacak oğlum? Şimdi nereye kaçacaksın şimdi şimdi? Şimdi nereye kaçacaksın şimdi? üç videoda uğraştırıyorsun beni burada. Şerefsiz hayvan. Ha, yok öyle, yok yok. Öyle bir dünya yok. Gel gel. Bedesmiş. Gel buraya gel. Ben sana bedes öğreteceğim ben. Kaçmasan oğlum. Adamı böyle sıkıştırırlar işte. He. Anlat bakayım. Dön toton dön toton dön. Acayip derece sinir oldum arkadaşlar ya. Vallahi bak delirtti beni bu şerefsiz. Oğlum diyorum benim adımımsa ben seni teyinleyeceğim. Devam devam, durmak yok. O zırto düşene kadar devam. Torpormuş. Ben sana torpor öğreteceğim ben. Kunduz gibi. Kaçmanı müsaade edeceğim falan zannediyorsun da yemezler yani. Aa devrildi lan. Hemen şöyle mejo yok mu? Mejo mejo mejo. At mejoyu. Of, torporun düşüşüne bak.
Mümkün değil lan, ben bunu hayatta şey yapamam. Oo. Elimde hiç narkoda kalmadı ya. Oğlum. Açlığı sıfıra düşüren bir şey var değil mi bunlar için özel ya? Lan dur. Topla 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 topla, narko lazım. Topla topla topla. Sürekli dayan narkoyu, sürekli dayan narkoyu. Aman aman aman. O kadar uğraştım. Uyandıramazsam daha kötü sıkıntılarla uğraşacağım. Aha. Huh. Evet. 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 Amacımıza ulaştık arkadaşlar. İlk bedesimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Gel lan buraya. Gel buraya. Patates seni. Gel buraya. Gel buraya. Evet. İlk bedesimiz. Kunduz. Kunduz. Evet, kunduz. Seni ben envanterine tüküreyim. Hıyar. Nasıl uğraştırdın beni ya? Lan bu da benim peterdonuma yürüyor. Yürü lan. Başka yere yürü. Ne yapıyorsun lan? Ha? Tipine tükürdüm. Beni nasıl uğraştırırsın? Canım düşüyor mu bu arada benim? Düşmüyor. Çünkü hayvan bana ait. Kafasına tükürdüm. Al. Sen seversin bunları. Ne? otuz K mı? Oha lan, iki level verdim alt tarafı. Abi şunun eğerinden üretmem lazım. Çimento harcı, kitin, keratin bir tomar şey istiyordu. Neyse kardeş, sen şu an takıl. Tarafsız da kal. Eğer sana bir şey vurdu mu tükür kafasına. Bir de hasar vereyim ben sana. Şu bir tık level'ını da alsın. Bir dahaki bölüm bunun eğerini yaparım artık. Bununla biraz gezeriz. Şimdi kaç dakika oldu video bu arada ya? Uzuyor uzuyor gidiyor videolar. Hadi bu video biraz kısa kısa olsun ya. Nasıl amacımıza ulaştık. Evet. Şu arkadaşla bir de ben fotoğrafımı çektireyim de tipine tükürdüğümün. Şöyle üstüne binemiyorum çünkü eğerim yok. Şöyle azıcık kaynaşalım da.
Tamamdır. Ee, neyse arkadaşlar, bu beni deli eden hayvanı sonunda temlemeyi başardım. Zar zor da olsa. Ee, artık başka bedeslere. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Anam orada bir şey geldi. Ben korktum son anda. Görüşürüz.